Merhabalar. Bugün 26 Eylül Pazartesi. 100 bin sosyal konut projesi yapıldığı alandayız. Son durumu sizlere aktaracağız. Konutlarda bayağı ilerleme var. Bazı blokların pimapenleri takılmış, çatıları kapatılmış, dış cepheleri bitmiş. Bazıları da yapım aşamasında. Gayet hızlı yürüyor inşaat. Şöyle yakından göstereyim. Buradaki inşaatların arkasındaki konutlar Avrupa konutları. Hemen şu tarafta onların yanındakiler de Kayaşehir 22. bölge. Yani burası inşaatlar gerçekten çok hızlı gidiyor. Havalar soğumadan pimapenler, camlar takılınca içeriden çalışmalar daha hızlı yürür. 50 bin sosyal konutta temeli atılmayanlar var. 100 bin sosyal konut projesinde biraz daha şanslı. Şurası kapalı otopark olacak. Üstü park, altı otopark. İki katlı otopark var, görüyorsunuz orada. Şöyle. Binalar gördüğümüz kadarıyla gayet kaliteli. Çok yüksek değil. 5 katlı. Evet, şöyle pimapenler de sahaya inmiş. Altyapı çalışmaları da bir taraftan devam ediyor. Ne zaman teslim edilir bilemiyoruz ama inşallah bir yıla kadar teslim ederler. Çünkü gayet hızlı çalışıyorlar. Sık sık böyle videolar paylaşacağız. An ve an son durumunu bildireceğiz size. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Merkez Emlak Organizasyon olarak gelişmelerden sizi haberdar edeceğiz.